İkimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım. Göğe bakalım. Şu kaşamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından. Durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla. Bu evleri de, bunları da göğe bakalım, göğe bakalım. Falanca dura şimdi geliriz, göğe bakalım. İnecek var deriz, otobüs durur, ineriz. Bu karanlık böyle iyi, aferin Tanrı'ya. Herkes uyusun, İyi oluyor, hoşlanıyorum. Hırsızlar, polisler, aşlar, toklar uyusun. Herkes uyusun. Bir seni unutmam, bir de, bir de ben uyumam. Herkes yokken biz oluruz. Biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz. Nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak, beni bırak. Göğe bakalım. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin. Yalnız gibi, ağaçlar gibi. Sularım ısınsın diye bakıyorum. Isınıyor. Seni aldım. Bu sunturlu yere getirdim. Sayısız penceren vardı bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi şimdi otobüs gelir biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer ben. Başka türlüsü güç. Bir ellerin, bir ellerim yeter. belli diyelim yesin. Seni aldım. Bana ayırdım. Durma kendini. Hatırlat. Durma kendini, hatırlat. Durma, durma, durma göğe bakalım. Durma göğe bakalım.